Efendim, Türk Kızılay'ı Azerbaycan'da yüz elli çocuğa hijyen paketi takdim etti. Lenkeran'da bulunan yetimhane ve engelli okulunu ziyaret eden Kızılay yetkilileri iki yüz yetmiş çocuğa da kışlık kıyafet desteği sağladı.
Kardeş ülkede faaliyet gösteren Kızılay Azerbaycan, ülkenin güneyinde bulunan Lenkeran bölgesinde yetimhane ziyaretleri gerçekleştirdi. Azerbaycan Kızılay Cemiyeti ile yürütülen Yetimhane Destek Projesi kapsamında Lenkeran'da iki yetimhane ve bir engelliler okulunda etkinlik düzenlendi. Etkinlikte hijyen eğitimleri verildi, hijyen paketi ve kışlık kıyafet dağıtımı yapıldı.
Bu e, tabii hediyeler içerisinde ne var? Bir adet eşofman takımı alt ve üst olmak üzere, bir, bir adet iç çamaşırı takımı alt ve üst olarak, bir çift çorap ve hijyen kolimiz var. Burada e, Azerbaycan Kızılay Para Cemiyeti'nin gönüllüleriyle birlikte bu paketlemeleri yapıyoruz.
Engelliler Okulu'nda eğitim gören ihtiyaç sahibi çocukların evlerine ziyaret gerçekleştiren yetkililer buralarda da yardım yaptı. Proje kapsamında yüz elli öğrenciye hijyen eğitimi verildi ve hijyen paketi dağıtıldı. beş on yedi yaş grubu iki yüz yetmiş yetim ve engelli çocuğa kışlık kıyafet desteği sağlandı.